Abi Tanrı'nın bir tabiatı var mı? Okudum, tatmin olamadım. Başka var mı bildiğin mantıksal zorunlulukla alakalı kitap? Fil Necati'den ciddi soru geldi. Vay amına koyayım. Necati, sen misin lan? Mossad. Necati'yi bırakın. Bu konuda okuyabileceğin en güzel kitaplardan birisi, yani son sözü söyler demiyorum ama en besleyici kitaplardan birisi Plantinga'nın Does God Have a Nature kitabıdır. Ben Tanrı'nın bir tabiatı olduğuna inanıyorum. Bu yüzden geçenlerde Tanrı matematiği ve mantığı değiştiremez dediğimde çok tepki toplamıştım Müslümanlardan. Çünkü bu onun tabiatı. Tanrı kendi tabiatını nasıl değiştirebilir ki? Sabittir tabiat. Yaratılmamış olmak Tanrı'nın tabiatıdır, değil mi? Peki Tanrı yaratılmış olmaya güç yetiremiyor mu? Yaratılmış olmaya güç yetiremiyorsa bu acizliktir mi diyeceğiz? Hayır. Biz Tanrı her şeyi yapabilir derken mümkün olan her şeyi yapabilir deriz. Ve Tanrı birin ikiden büyük olduğu bir evreni yaratamaz. Çünkü böyle bir mümkün dünya yok. Ve mantığın ve matematiksel önermelerin doğruluğu da Platon gibi böyle dış gerçeklikten gelmiyor. Tanrı'nın boyun eğmesi gereken kurallar yok. Bunlar Tanrı'nın bizatihi doğasından geliyor. Çünkü Tanrı'nın doğası rasyonel. Tanrı'nın doğası rasyonel. Bak, bu bir mantıksal zorunluluk. Tanrı her şeyi bilir, mantıksal zorunluluk. Tanrı iyidir, mantıksal zorunluluk mudur? Yoksa hayır değildir ama Tanrı'ya yaraşır olan iyi olanı seçmesidir şeklinde bir cevap vermek mi lazım? Bilemiyorum, bu konuda ben de biraz araftayım. Ama şu var ki Tanrı'nın bir doğası var. İncil'de de Kur'an'da da kendini çok net bir şekilde tanıttığı yerler var. İncil'de İsa yoluyla kendini tanıtıyor ki İsa Tanrı zaten, konuşan Tanrı. Kur'an'da biliyorsunuz Esmaül Hüsna var. Allah'ın isimleri. Rahman, Rahim, Tevvab, Aziz, Şekür, Kahhar, Şafi. Bunlar Allah'ın isimleri ve nitelikleri aynı zamanda. Koruyan, bağışlayan, tövbeleri kabul eden, affeden. Demek ki bir doğası var. Bak, sabit bir doğası var demek. Yoksa böyle sıfatları olmazdı.
Benim oyum Tanrı'nın bir doğası olduğu yönünde. Tanrı'nın doğası yok diyen bir filozof bulabilmek için de Descartes'a gitmek gerekiyor işte. Descartes'ta Tanrı biri ikiden büyük yapabiliyor. Descartes'ta Tanrı hem var olup hem yok olabiliyor. Çelişkileri yapabiliyor. Ama Descartes kendi de itiraf ediyor. Bu görüşü insan aklıyla dünyada savunulamaz diyor bu görüşü. Descartes malmış. Necaticim, inan Müslümanların çoğu Descartes gibi düşünüyor. Felsefede üst seviyede Descartes gibi düşünen adam şu an bulamazsın. Yok. Sıfır. Sıfır. Ama avamda çok fazla Descartes gibi düşünen. Rahmeti özbelliği üzerine yazması gibi mantığı da kendi üzerine yazmış olamaz mı? Zor ya, zor. Ya yani şu var. Kötü bir tanrı hayal edebiliyor musun? Ben hayal edebiliyorum. Peki dört kenarlı bir üçgen hayal edebiliyor musun? Edemiyorum. Pek mümkün gelmiyor bana. Ya da bir şeyin kendisine eşit olmadığını anlayabiliyor musun? O yüzden mantık ve matematikte işler değişiyor. Tanrı mantık ve matematiği evet yarattı ama bir elmayı yaratır gibi yaratmadı. Çünkü elma olumsal. Elmayı çok garip bir şekilde de yaratabilirdi. Mantık ve matematiği yarattıysa ancak o şekilde yaratabilirdi. Bu Plantinga'nın kötülük problemine karşı savunması için geçerli argümanı gibi. Tanrı, özgür irade o kadar güzel bir şey ki diyor Plantinga. Tanrı onu ancak bir miktar kötülük içeren bir evrende yaratabilirdi diyor.
Necati zaten Plantinga kötülük problemine cevap vermek amacında değil. O teodise. Plantinga diyor ki kötülük ile Tanrı'nın aynı anda var olabileceğini, bunların bağdaşabileceğini göstermek yeterlidir diyor. Anladın mı? Ben de bak böyle ispatladım demiyor zaten. Ve doğru, Tanrı iptal etmek zorunda değil. Ama bunu seçmiş. Hemen geliyorum. Özgür irade teodisesi kötü bir teodise bence. Ya zaten Augustin benim çok bayıldığım bir adam değil ama Plantinga tarafından üzerine yazılınca, çizilince bir acaba diye bir ayrı bir gözle okudum açıkçası. Bilmiyorum yani Plantinga en azından mantıksal kötülük problemini bitiriyor bence. Ama delilci kötülük problemine karşı bağışık olmayabilir. Gençler, ben bu soruların cevabını biliyorum. Siz dinleyin ders. Şimdi Necati'ye bak. Arkadaşlar ben bunları kendim için anlatmıyorum. Sizin için anlatıyorum. Arka sıra. Saadettin Hocam 18 ay diyorsun. Neler diyorsun? Vay be. Tanrı mantıkla açıklanamaz. Dolayısıyla mantık kuralları içinde olmak zorunda olmayabilir. Peki yarattıkları bir şeye vücut verdiğinde o mantık kuralları içinde olmak zorunda olabilir. Bilmiyorum. Bunlar Deştikçe deştikçe nereye geliyorsun bu sorularda biliyor musun? Deşiyorsun, deşiyorsun, bir yere kadar tartışıyorsun. Oradan işte delilci kötülük argümanı diyor, o Augustin diyor, şöyle şöyle. Şuraya geliyorsun ve diyorsun ki abi Allah öyle dilemiş, ne yapalım? Allah bilir, biz bilmiyoruz. Hani bir yerden sonra <laughs> din felsefesinde sorgulama tıkanıyor. Allah diyorsun aman koyayım. Ya o bilir. Ya bu evet, bir yerden sonra Allah bu, her şeyini bilemeyiz. Gerekçelerini bilemeyiz demek doğru ve gerekli bence. Çünkü konuştuğumuz şey güçlü bir yapay zeka değil. İnsandan daha üstün bir uzaylı falan da değil. Allah gibi immateryal bir şeyden bahsediyoruz. O yüzden bir yerden sonra bunu demek gerekli de. Çünkü niyet okumada din felsefecileri Tanrı'nın niyetini okur. Ama bu ne kadar sağlıklı, ne kadar başarılı. Belki bir yere kadar başarılı olabilir. Bir yerden sonra Tanrı'nın tam niyetlerini bilemiyoruz. Tanrı insanı niye yarattı? Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Kur'an'da buna cevap olarak bana kulluk etmeniz için yarattım diyor. Ama soruyu bir adım geriye götürdüğünde Allah'ım neden sana kulluk etmesi için bir şeyler yarattın diye sorduğunda ben bu sorunun cevabını Kur'an'da göremiyorum. Tek bir ayet hariç. O da şu. Allah dilediğini yaratır, seçim onların değil. Bu. Ne demek? Allah diledi oldu. Allah bilir. Bilmiyorum. Bu demek. Yani biz 4 boyutu, 5 boyutu falan bile anlayamıyorken bu dünyada Tanrı'yı tam anlamıyla anlayabileceğimizi zannetmek, Tanrı ile empati kurmak hatalı yöntemler bence. Biliyorum.